Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer Facecam ile karşınızdayım. Beni ilk defa görüyorsunuz. Buradan hepinize selam olsun. Her neyse, artık Facecam işine girmeye karar verdim. Facecam işine başlamışken de bir korku oyunuyla başlayalım istiyorum. Oyunumuzun adı İllusion the Ghost. The'sı yok da ben uydurdum onu tabi. Ghost Killer, yani hayalet katil. Oyun korkunç. Yani birazcık girdim baktım böyle, hani jump scare'larla dolu yani, hani hemen anında bir şey çıkabiliyor karşına falan. Bilmiyorum nasıl olacak. Şimdi şu kontrollere bir daha bakayım tekrardan. WASD, mouse, shift, 4 cürt, tamam. Play'de bakalım. Ne diyor? This is a place for I want to find out. Diyor ki burada bazı insanlar bu nasıl söyleyeyim, binada korkunç sesler, çığlıklar falan duymuşlar ve biz bunun ne olduğunu araştırmaya gelmişiz buraya. Evet, oyunumuzun amacı o ve bu geri zekalı böyle salak yere kimsenin işi yok, sadece biz geliyoruz ve biz o kadar zekiyiz ki, o kadar kendimize güveniyoruz ki yani o derece, yani hiç korkmuyoruz. Ve Brezilya bayrağı var. Oyun demek ki Brezilyalılar yapmış olabilir. Neyse. Dur şunu şöyle yapayım azıcık. Ha. Şimdi bunu aktive etmem lazım böyle. Dur abi bir dakika. Bak tüylerim diken diken oldu gene. Bir tane. Bunların şimdi şunlardan 6 tane var. Bir tanesini yaptık. 5 tanesi kaldı. Bunları şey yapmamız lazım. Tamamlamamız lazım. Abi. Ulan çok karanlık burası ya. Aniden bir şey çıkacak bak. Abi korkuyorum. Allah'ım ya Rabbim. Oo, ulan git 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 git. Oo abi. Ay. Ulan bu böyle mi olacak lan? Tüylerim diken diken oldu. Ha burada da bir tane varmış. <laughs> Allah. Ulan Allah'ım ya Rabbim, git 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 git. Lan ben öldük. Ulan ben korkak bir adam değildim. Ben korkmazdım. Ne oldu bana ya? Bu arada arkadaşlar ilk defa korku oyunu oynuyorum. Bakın yemin ederim ilk defa korku oyunu oynuyorum. Hiç girmedim. Lan korku filmlerinden korkmuyordum ben ya. Dur neyse, devam devam. Uf, tüylerim diken diken oldu. Ulan su bitmiş. Tamam. Hazırım, kendimden eminim. Hadi yapacağız bu işi hep beraber. Yalnız böyle olursa videoyu uzun tutamam ha.
Hadi bakalım. İyi, buradan çıkmıyor. Buradaki aydınlık nereden geliyor abi? Tepede ne var? Yalnız ben anlamıyorum. Cidden biz bu kadar işsiziz ve salak gibi yani buraya gelmiş şey yapmışız değil mi? Adını sen getir. Araştırmak bize düşmüş yani. Abi ben çok korkuyorum. <laughs> Allah. Ya bir de gülüyor ya. Lan git, geliyor. Öldüm. Bıçaklıyor mu? Ne yapıyor lan o? Abi. Gene çıkacağım mı karşıma? Bakmıyorum lan. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Bakma. Allah. Of. Çıkıştaki gül... Lan oğlum bak. Lan. Her taraftan geliyor. Abi öldüm ya. Buna yürek dayanmaz. Vallahi yürek dayanmaz. Bir daha. Bir daha deneyeceğim. Ay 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 ay. Sabır sabır sabır. Yok ya, korkmuyorum, tamam. Ulan bu kadından mı korkacağım? Ne var lan? Korkutamazsın beni hiçbir şekilde. Hep bu kırmızı şeylerin dibinden çıkıyor kadın bak. Onu fark ettim. Onun için orada kendimi hazırlarsam korkmayabilirim. Bu arada artık facecam işine girdiğimize göre korku oyunlarının devamını getireceğim. Haberiniz olsun yani. Tabi eğer siz isterseniz. Ya ben korkmazdım ya. Oğlum o kadar video izledik, korku videosu. Bak. Burası gene şey olacak mı? Lan. Abi. Bu ne lan? Bu mu geliyor benim peşime? Dur o zaman. Kaç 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 kaç. Kadın çıktı. Çıktı. Bu sefer korkmadım. Bu sefer korkmadım. Bu sefer korkmadım. Allah. Ya abi ölüyorum ben, anlamadım bu işi ne ya. Go to sleep, go to sleep. Abi şu anda ateş bastı. Yemin ediyorum ateş bastı ya. Of. Ulan bu nasıl bir oyunmuş? Ulan kadından korkuyorum lan. Lan ben bu hallere düşecek adam mıydım? 5 dakikada olmuş videoda, kısa oldu. Sürekli ölüp duruyoruz ya. Tamam, son kez deniyorum hadi. Son. Of. Bilmiyorum siz korkuyorsunuz mu? Korkuyor musunuz da vallahi yüreğim şu an, kalbim nasıl atıyor anlatamam size ya. Hadi bakalım. Başlayacağım mı? Heh. Buradan dur lan bir dakika. Bu sefer buradan gideceğim. Lan shift'te de buradan çıkmasın. Çok karanlık bura. Abi saydam mı yer? He he, havayı şey yapıyormuş. Borular morular. Unity'de yapılmış zaten. Korku oyunlarının %90'ı Unity'de yapılıyor bilirsiniz. Aydınlık abi burası bak.
Tamam, o kadar cesur değilim. Flashlight'ımı kapatacak kadar cesur değilim. Bak bu kadın buradan çıkacak. Bu karın buradan çıkacak. Asiktir lan, tövbe yarabbi ya. At at. Lan git git. Koşamıyorum, öldüm ya. Bir soluklanmam lazım, dur. Dur abi. Gelme lan. Oğlum atmosfere bak. Bu ne lan? İn misin, cin misin, nesin oğlum sen? Bak bir daha çıkacak, öleceğim bu sefer cidden. Canım da az kaldı. Az kaldı. Ya bırak be. Neyse. Go to sleep diyor bir de. Öldük daha, ne sleep'i. Neyse, bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Yüreğime indi yani cidden. İlk facecam'li videom oldu. Artık kusurlarım olduysa ne olduysa bilmiyorum. Siz bana yine yorumlarda yazın. Bundan sonra facecam getirmeye çalışacağım. Korku oyunlarının devamını getirmeye çalışacağım. Tabi eğer siz isterseniz. Eğer korku oyunu bol olsun istiyorsanız bu videoyu like atıp yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nereden kapanıyordu lan? Ha şuradan. Bay bay.